İlçe jandarmaya haber ver. Bir askerin mayına bastı. Hastaneye sevk ediyoruz.
Ayağım! Ayağım! Komutanım ayağım! Ayağım kopmuş.
Koçum, sakin ol. İyileşeceksin. Tekrar yürüyeceksin. Aslan gibi olacaksın, aslan!
Ayağım! Komutanım mayını görmedim komutanım. Komutanım bir daha yürüyemeyecek miyim? Annem yıkılır komutanım. Haber vermeyin sakın ona. Komutanım. Ayağım.
Tamam aslanım. Haber vermeyiz. Aslanım, gazi oldun artık, gazi.
<laughs> Komutanım.
Allah sana gaziliği nasip etti.
İznim bitmediyse gelmeseydim be arkadaş. Ne işim var?